Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 1970'li yılların tekel bakanı Orhan Öztrak'ı hedef alan sözlerine oğlu Faik Öztrak'tan yanıt geldi. O günleri bırakalım, bugünlere gelelim diyen CHP sözcüsü, tiryakilerin vergi yükü altında ezildiğini söyledi.
70'lere gidip kendilerinin kusurlarının üstünü örtmeye çalışmak ancak çaresizliğin göstergesidir.
Tıpkı Cumhurbaşkanı gibi o da babasının ismini telaffuz etmedi ama Erdoğan'ın geçmişte meyhane açan bakanlar vardı sözlerine böyle karşılık verdi.
Tiryakinin Sayın Erdoğan'ın elinde çektiğini kimse çekmemiştir. Kimse sigara içmemeli, sigara zararlıdır. Ama adam tiryaki. Yükleniyorsun vergiye.
Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında toplanan CHP Merkez Yönetim Kurulu'nun ardından kameraların karşısındaydı Faik Öztrak. Cumhurbaşkanı'nın sözleri nedeniyle gözler onun üzerindeydi.
70'leri falan bırakalım, bir an önce bugüne gelelim.
Altıok'la ilgili sıcak bir gelişme de yargı cephesinde yaşandı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'a yönelik hakaret ve iftira suçlamasıyla hazırladığı fezleke Adalet Bakanlığı'na gönderildi. CHP Meclis Grup Başkan Vekilleri Özgür Özel'le Engin Özkoç'un dokunulmazlıklarının kaldırılması istendi.